Selam arkadaşlar, ben Rehber Hocam. Yeni bir atama ile karşınızdayız. Adalet Bakanlığı Ceza ve Tevkif Evleri Genel Müdürlüğü K P S S yetmiş puanla toplam elli idare memur öğrencisi alacaktır. Bu videomuzda da kadro dağılımından başvuru şartlarına ve başvuru nereden nasıl yapılır ondan bahsedelim. İlk olarak başvurulardan bahsedelim. Başvurular kariyer kapısından e-devlet giriş yapılarak online olacaktır. Şahsen ya da posta yoluyla başvuru kabul edilmeyecektir. Başvurular yirmi dört Haziran'da başlayacak ve yirmi sekiz Haziran saat on yedi otuzda sona erecektir. Ona dikkat edelim. Alımda mülakat vardır. Kontenjanın beş katı aday, yani iki yüz elli öğrenci mülakatlara çağrılacaktır. Mülakatın yüzde ellisi K P S S'nin yüzde ellisi alınarak öğrenciler belirlenecektir. Başvuru linki ilk yorumdadır. Online başvuru yapabilirsiniz. Gelelim şimdi bu alımın kadro dağılımına. elli idare memur öğrencisi alınacaktır. Bu kadroya tüm lisans mezunları başvuru yapabileceklerdir. Bölümünüz ne olursa olsun lisans mezunu olmanız yeterlidir. Seçilen öğrenciler beş aylık eğitime tabi tutulacaklardır. üç ay teorik, iki ayda uygulamalı eğitim alacaklardır. Bu eğitim boyunca da barınma ve yemek masrafları karşılanacaktır ve öğrencilere aylık altı yüz T L harçlık verilecek. Son olarak kısaca bu alımın başvuru şartlarından bahsedelim. K P S S'den en az yetmiş ve üstü alanlar başvuru yapabileceklerdir. iki bin yirmi iki K P S S puanı geçerlidir. otuz beş yaşını bitirmemiş olmanız gerekmektedir. Yani on sekiz Eylül bin dokuz yüz seksen yedi ve sonrası doğumlar başvuru yapabileceklerdir. Mülakat vardır. Kontenjanın beş katı aday mülakatlara çağrılacaktır. Dediğimiz gibi eğitim beş aydır ve aylık altı yüz T L maaş alırsınız eğitim boyunca. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Başvuru linki ilk yorumdadır. Online başvuru yapabilirsiniz. Ayrıca atamalardan haberdar olmak için Rehber Hocam YouTube kanalına abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Görüşmek üzere.